Çünkü prosedürü veya liyakat sahibi olmayan kişiler eline düştüğüm için ortada kaldım. yüz kırk tane emekli imama bir e, yemek verdiklerini ve telefonla beni arayarak bu ücretin sendika başkanlarından ödetilmesi gerektiğini ifade etti. Ben dedim ki biz genel başkanımıza görüşürüz. Genel başkanımız buna müsaade ederse biz ödeme yaparız dedim. Ee, genel başkanımızı aradım. Genel başkanımız bizim sendikamız yeni. Değerli başkanım biz ödeme yapamayız. Selam söyleyin dedi. Müftü Bey bu parayı vermediğim için baskıyı artırdı. Bu şekilde müftülüğe her vardığımda psikolojik baskı, mimiklerle, jestlerle beni müftülüğe almama, müfettiş geldiği zaman müfettişe şikayeti olan var mı? Şube müdürlerini, murakıpları, memurları benim Mil Diyanet Sen il başkanı olarak baskı yaptığımı ifade ederek benim suçlu duruma düşmemi sağlayıp iftira ile, ihanetle sürgün edilmeme sebebiyet vermiştir İl Müftüsü Hasan Hüseyin Güller. Cuma günü toplanan yardımlar nereye gitti belli değil. Bir. İkincisi bu Ramazan ayında Müftü Bey en az beş yüz kişi, bin kişi olması hasebiyle yemekler verdi. Bu paraları nereden verdi? Biz paraları makbuza biz veriyoruz. Bize makbuz verdiğimiz paraların karşılığı bize verilmiyor. Yani biz veriyoruz. Nereye harcandığı bize bilgi olarak geri dönüş olmuyor. Dolayısıyla bizim toplanan paralarla ilgili de şüpheli konuları ben araştırmaya başlayacağım zaman sıkıntı oluşturduğunu düşünerek Müftü Bey beni buradan göndermeyi istedi. Her cuma yaklaşık altı yüz, üç yüz seksen görevlimiz var Aksaray'da.
Evet.
üç yüz seksen beş camide yardım toplanır. İl, ilçe, köyler dahil. E, bu paraların meblağını bilmiyoruz. Ne kadar açıklama yapılmaz, ne kadar para toplanmış, ne kadar nereye harcanmış, hangi Kur'an kursuna, hangi inşaata, nereye, hangi kalemlere harcandığı hiç bize bilgi verilmiyor. Dolayısıyla bu paraların da nerelere harcandığıyla ilgili sıkıntılar var Aksaray İl Müftülüğü'nde. Birçok yemek verdi. Bu yemek paralarını vakıftan mı karşıladı? Toplanan paralardan mı karşıladı? Bunların hesabını vermesini sorduğum zaman da ben nefesi Balıkesir'de aldım.